Merhabalar, sevgiler diliyorum arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda 18 Ocak Yengeç Burcu'ndaki Dolunay'dan bahsetmek istiyorum. Evet, bu Dolunay da biraz tabii ki sıkıntılı. Neden sıkıntılı olmasın ki? Çünkü Venüs halen retro. Zaten Venüs retrosu bizi, yani çoğumuzu mahvetti, öyle düşünüyorum. Merkür de retro. Üstelik Merkür de retro Merkür. Bu Dolunay haritasında Satürn'e yaklaşan açıda. Evet, retro aslında yaklaşan açıda değil ama bir şekilde Satürn'le beraber kavuşum sayabiliriz biz bu Merkür'ü. Merkür 9 derece kova, Satürn 13 derece kova. Kavuşum. Venüs retrosu var ve Güneş'in Plüton'la kavuşum var. Yani dönüşüm, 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 artık dönüşüm lafını söylemekten ya da siz duymaktan sıkıldınız. Belki ben de söylemekten sıkıldım çünkü hala hazırda gökyüzü hiçbirimize torpil geçmiyor. Ben de dönüşüyorum. Dönüştürmek zorunda kalıyorum. Çünkü gökyüzü, sistem gözüme gözüme sokuyor bazı şeyleri. Bu dolunay da böyle bir dolunay arkadaşlar. Bir şeyler gözümüze gözümüze sokulacak tekrar. Yine kendimizi dönüştüreceğiz. Yine kendimizi dönüştürmek zorunda kalacağımız durumları yaşayacağız. Maalesef ki bakın. Yapacak bir şey yok. Böyle bir zaman dilimindeyiz. Kaçmayacağız, halı altına süpürmeyeceğiz, baskılayamayacağız. Dolunay biliyorsunuz ki bir şeyleri görünür hale getirir. Yani sistem diyor ki bunları gör, bunları yaşa ki artık son kararını al. Kendini mi değiştiriyorsun, çevreni mi değiştiriyorsun, işini gücünü mü değiştiriyorsun? Yani farzı misal söylüyorum. Neyi değiştirmen gerekiyorsa değiştir, dönüştür ve artık elini taşın altına koy. Bakın dolunay fazları böyledir. Elimizi taşın altına koymamızı ister gökyüzü, sistem. Tabii sıkıntılı bir süreç aslına bakarsanız. Kendimizi güvende hissetmek istiyoruz ama hissedemiyoruz. Ay Yengeç orada tek başına kalmış. Karşısında Plüton var. Bu ne demek oluyor? Duygusal anlamda biraz sıkıntılı, kasvetli, depresif, takıntılı hissedebileceğimizi, güvenlik ihtiyacımızı çok da fazla karşılayamayacağımızı ya da bunu ihlal edecek konularla baş başa kalacağımızı maalesef ki gösteriyor. Kimimiz işinde gücünde, kimimiz ilişkisinde, kimimiz ailesinde, sağlıkla alakalı konularda kimimiz. Kimimiz kendi içsel dünyasında bir takım sorunlar yaşayacak. Ve bu sorunlara çözüm odaklı yaklaşmak zorundayız. Derinleşmek, derinleştiğimiz konuları çözmek zorundayız arkadaşlar. Eğer o kaygılı, depresif halin içerisinde kalmak istemiyorsanız gökyüzü bizden aslında bunu istiyor.
Bir yandan da Neptün'ün Lilith'le yaptığı bir kare açı var. Dolayısıyla bu da çok hoşuma gitmeyen bir açı. Yalan, dolan, sahtekarlık, fitne, fesat durumlar, yalan yanlış haberler, cümleler, konular kulağımıza gelebilir. Bir şeyler böyle hayal ettiğimiz şekilde maalesef ki gerçekleşmeyebilir. Sağlık konusunda da böyle bir rahatlama, lütfen rahatlama olmasın. Çünkü bu sinsi sinsi ilerleyen rahatsızlıklardan da bahseder. O yüzden hepimiz bireysel anlamda sağlığımızı korumak zorundayız. Çocuklarımızın sağlığına ekstra dikkat etmek zorundayız ve hatta evcil hayvanlarımızın da sağlığına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Mars da evet uzaklaşan bir açı ama şeyle karşıt, Lilith'le karşıt bakın bu dolunayda. Belirsizlik var. Yani hem toplumsal anlamda hem de kişisel anlamda. Çünkü bu Mars-Lilith karşıtlığının apex noktasında Neptün var. Neptün'ü biliyorsunuz. Neptün neler yapıyor? Yani belirsizlik getirir Neptün. Bunu hayatınıza göre uyarlayın. Ben aylık burç yorumlarında biliyorsunuz ki yeni aydan, dolunaydan burcunuz ne şekilde etkiler alıyor bahsediyorum. Lütfen eğer izlemediyseniz bunu izleyin. Tavsiye ediyorum. Burada çünkü burç yorumlarından bahsetmeyeceğim. Genel anlamda bizi bu dolunay ne şekilde etkiliyor, ne yapmamız gerekiyor bundan bahsedeceğim. Evet, hayatımızda hepimizin belirli alanlarında kaos, kriz, belirsizlik, sağlık sorunları, <coughs> pardon, bağışıklık sistemimizin düşmesi, kendimizi değersiz hissetmek, baskıya maruz kalmak. Bakın baskı. Yani şimdi şöyle bir durum var. Toplumsal anlamda Merkür retro, Kova ve Satürn'le kavuşması elektronik konular, sosyal medya, teknolojiyle alakalı konular. Burada otorite figürlerinin bir takım bizi baskılara maruz bırakacağından bahsedebilir. Yani elektrik, teknoloji, sosyal medya, internetle ilgili sıkıntılar yaşayabiliriz. Bu da bizi biraz baskı altında hissettirebilir. Bu konularla ilgili bir takım belirsizlikler gündeme gelebilir. Bir şeyler çözüme ulaştırılmak isteniyor olsa da biz bunları çok da iyi algılamayabiliriz. Anlatabildim mi? Çünkü burada otorite sanki bu konuyla ilgili sorumluluk alacağa benziyor. Geçmişten gelen konuları değerlendireceğe benziyor. Tabii bir yandan Güneş'in Plüton'la kavuşumu olumlu tarafıyla nedir? Diyor, dediğim gibi dönüşmek. Yani diyor ki kendini dönüştüreceksin. Çünkü şu an duygusal anlamda kendini güvende hissetmiyorsun. Dedim ya, yaşadığın olay neyse. Sorunun ailenle mi, işte eşinle mi, şununla mı, bununla mı, sağlık mı, çocuk mu, para mı, neyse sorunun. Diyor ki sen burada derinleşmek, kendi içinde neler olup bitiyor görmek ve bunları dönüştürmek zorundasın. Ama bu olumlu tarafı.
Gölge tarafıyla manipülasyon demektir bakın bu. Bir takım halkın özellikle ay çünkü halkı gösterir dünya astrolojisinde manipülatif şeylere, baskıcı şeylere maruz kalmasından bahsedebilir. Baskı var, takıntı var, güç mücadelesi var, manipülasyon var. Bir şekilde tabii Oğlak Burcu'nda da olduğu için iş, devlet, otorite, ekonomi, kariyer bu tarz konularla ilgili manipülatif söylemler, manipülatif yaptırımlar maalesef ki gündeme gelebilir. Onun dışında Merkür'ün Uranüs'le kurduğu bakın kare açı ki biliyoruz ki Merkür Satürn'le kavuşuyor. Evet, ani, şok edici gelişmeler. Kolektif adına. Yani dedim ya bu teknoloji, sosyal medya, bu tarz konularda kısıtlanma, elektriklerle alakalı sorunlar, internetle alakalı sorunlar, toplumsal sorunlar ani ve şok edici bir şekilde önümüze gelebilir. Dolayısıyla her birimiz dikkatli olmak zorundayız. Kendimizi sağlık anlamında, bilgi anlamında koruma altına almak zorundayız. Ve bir takım manipülasyonlara karşı da bilinçli olmak zorundayız, uyanık olmak zorundayız. Sıkıntılı. Ben bu dolunayı biraz sıkıntılı gördüm. İşin gerçeği. Düğümlerin de 1-7 aksında, biraz da burç olarak 2-8 aksında olması krizlerden bahsediyor. Ekonomik krizlerden bahsediyor maalesef ki. O yüzden arkadaşlar bu dolunayda aslında mottosu şu. Kendini güvende hissetmek, kendi ailenle, kendi yakınlarınla kendini güvende hissetmek için neye ihtiyacın var? Ve senin o güvenlik ihtiyacını ihlal eden şeyler, o dışsal faktörler neler? Yani biraz mücadele edeceğiz. Hem içsel hem de dışsal. Biraz mücadeleci olmamız gereken, bilinçli olmamız gereken bir süreç. Çünkü ayın Neptün'le kurduğu açı olumsuz tarafıyla bakın hayali bir iyimserlik getirebilir. Hani aman boş ver. Anlatabildim mi? Sağlık konusunda olsun, para konusunda olsun. Hani bir sorun çıkıyor, hayali bir iyimserliğe kapılabiliriz. Dolayısıyla bu maalesef gölge tarafı. Ama olumlu tarafıyla bu açı inanç, sezgisel bir güç, ilham getirir. Yani sorunlarımızı nasıl çözeceğimizi içsel olarak bileceğimizi gösterir olumlu tarafıyla. Ama lütfen bu açının gölge tarafına kapılmayın. Unutmayalım ki Mars Lilith karşıtlığı Neptün tekare. Orada büyük bir sorun var. Orada özellikle yalan yanlış bilgiler, yalan yanlış söylemler, o onu söyledi, bu bunu söyledi, şöyle bir haber çıktı. Hani bunların bir kaos ortamı yaratması gibi şeyler var. O yüzden tabii ki hayali bir iyimserlik içinde olmamamız gerekiyor. Ama içsel olarak da nasıl bir şeyleri çözüme ulaştırırız ve bunun için neler yapmamız gerekir? Buraya odaklanmamız gerekiyor.
Evet, böyle bir dolunay, ani şok edici etkiler, dönüştürücü, bizi dönüştüren, hem toplumu hem bireysel anlamda hepimizi dönüştüren bir dolunay. Biraz böyle kendimizi baskı altında hissedebileceğimiz ve baskı altına da girebileceğimiz, özellikle dedim ya sosyal medya, internet, teknoloji konusunda otoritenin bir takım yaptırımlarının olması. Böyle etkiler görüyorum ben bu dolunayda. Tabii ki bu benim kendi yorumum, sembolleri okuyarak yani. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.